Trabzonspor'a geçelim biraz. Trabzonspor'da özellikle Molde maçında aslında ne kadar organizasyonu olan ama yani şöyle bugüne kadar hem hazırlık maçlarında hem kağıt üzerinde Trabzonspor'un hep savunma yönünün aslında güçlü olduğunu düşündürdü bize izlerken de, kadroya bakarken de. Ama Molde maçında gerçekten çok kırılgan bir savunması vardı Trabzonspor'un. Ben mesela çok şaşırdım.
Evet.
Sizin de yorumlarınızı merak edeceğim. Rica edeceğim o anlamda. Ama ön hattında da gerçekten işte Gervinho'lar, yani süreklilik sağlaması halinde işte o Gervinho'ların, Nwakaeme'lerin, işte arkasındaki Hamşik'lerin biraz daha efektif anlamda devreye girmesinde önemli bir Trabzonspor göreceğimizi düşünüyoruz.
Şimdi Cornelius da galiba geldi değil mi?
Şimdi Cornelius'la da anlaşmış gibi gözüküyorlar. Orada da pivot santrafor. Canin de fena değildi aslında maçta.
Gervinho ile aynı takımdan gelmeleri, birbirlerini tanımaları da büyük, büyük bir avantaj olacak Cornelius'ta.
Evet.
Hatta yani Cornelius'un Gervinho'ya yaptığı asistler falan, ben geçen sene Gervinho'nun oynadığı maçları izledim Gervinho geldiğinde. Hani direkt Cornelius'un kafayla indirip Gervinho'nun gol yaptığı birkaç pozisyon veya kaçırdığı. Hani direkt birbirleriyle anlaşan bir ikili olması Trabzonspor için hemen uyum sağlama adına da büyük bir avantaj olacak. Molde maçından bahsettin ya, yani bu kadar 3 gol yedi Trabzonspor ve ciddi savunma hataları yaptı. Basın toplantısında da Abdullah Hoca şey demişti. İlk defa ben geldiğimden beri 3 gol yedi Trabzonspor.
Evet.
Dikkat et gollere, Moldeli oyuncular 3-4 kişiyle ceza sahasında hep. Çok tempolu
Aynen.
Çok kalabalık geldiler, evet.
bir takım. Çok bizim şimdi Trabzonspor evet 3 gol yememişti Abdullah Hoca döneminde ama hep Süper Lig maçı oynamıştı.
Yani o kadar tempolu takıma karşı oynamamıştı.
O kadar 4 kişiyle ceza sahasına giren adamlar yoktu bizim.
Ki bir tane, çok pardon sözünü kestim, bir tane tempolu maç oynadı. İstanbul'da kazandı ama Beşiktaş'ın çok dominant oynadığı bir Beşiktaş-Trabzonspor maçı vardı.
Bravo.
Yani orada da işte Uğurcan faktörü devreye
Evet.
<laughs> Evet, doğru.
girmişti.
Gollere baktığımızda da Serkan Asan'ın hatalarını görmüştük. Aslında şu da ilginç. Hazırlık maçlarında hem Başakşehir hem Kasımpaşa son iki hazırlık maçlarında sol bek Trondsen, sağ bekte Bruno Peres yapmıştı Abdullah Hoca. Ve bu maçta birden değiştirdi. Sağ beke Serkan'ı, sol beke Bruno'yu koydu. Trondsen'le oynamadı. Ve
Serkan biraz pozisyon kaybetti maçta yani.
Serkan'da iki golde net hatası var. Yani ilk golde arkasına çok net kaçırıyor.
Çok net kaçırdı.
İkinci golde de ortayı bloklamakta çok geç kaldı ve
Bir de çok yanlış yani bloklama açısı yaptı filan böyle hani.
geç de gitti adam yani.
Aynen.
İki golde de net eksiği vardı. İşte Dorukhan biraz erken gelmiş olsa, bir ay önce gelmiş olsa şu maçta sağ beke koysanız hani kesiciliğiyle orada toparlardı.
Oynar.
Şenol Hoca'nın orada biraz söylediği doğruydu yani Dorukhan için. 2 senedir top oynamıyorsun zaten. Yani başla artık, git bir takıma, transferin bu kadar uzun sürmesinin manası yok.
Başla ki yaz kampını geçir ki 3. sezonuna bari ilk 11 başla. Çünkü bir sene sakatlıktan oynayamadı. Geçen sene de sözleşme imzalayamıyor diye Beşiktaş'ta rotasyon oyuncusu oldu. Hani daha 25 yaşında bir oyuncusun. 2 yıldır doğru düzgün top oynamıyorsun. Şimdi mesela Trabzonspor'la kamp yapmış olsa bu maça mesela ilk 11 başlardı. Belki Trabzonspor da kazanırdı.
Kesin.
Hani Şenol Hoca'nın orada belki işte o basın toplantısında hani onu söylemesi biraz manasızdı ama özünde haklıydı Dorukhan'la ilgili olarak. Umarım bundan sonra Dorukhan toparlar. Ben Trabzonspor'un Molde rövanşında yine de avantajlı bir takım olduğunu düşünüyorum. Çünkü hücum hattı Nwakaeme'si formda, Bakasetas'ı formda. Zaten penaltıyı falan da kaçırdık yani. Galibiyete daha yakın olan taraf bizdi.
Bakasetas çok iyi oynadı maçta ya.
Hazırlık maçlarında da çok iyiydi. Trabzonspor'un bence şu anda en hazır, en iyi oyuncusu diyebilirim.
Ya bir tek mesela senin Fenerbahçe'de sorduğun soruyu ben Trabzon'da soruyorum. Yani orta sahası yani Hamşik, Bakasetas onları bir yerde oynattığı zaman yani o evet Serkan'ın pozisyon hatalarının çok net etkisi vardı ama Molde'nin genel anlamıyla o kalabalık girişlerinde o tempoyla beraber sanki orta sahasının artık hani o geçişe çok uygun olması gibi gözüktü bana.
Tek kişi üzerinde kaldı zaten.
Yani Trabzonspor tabii ki bazı maçlarda bu çok fazla sana sorun yaratmaz ama işte Molde gibi hatta onun daha üst seviyesindeki takımlara karşı ya da işte atıyorum Türkiye'de Sivasspor gibi takımlara karşı sana çok büyük bir problem olabilir gibi bu orta saha yapısı. Yani Abdullah Hoca bunu devam ettirecek mi? Yoksa başka bir yana doğru mu gidecek? Ben onu merak ediyorum. Çünkü o Fenerbahçe'de evet o yine sorunun cevabı var kafada ama Trabzonspor'da bu Molde 11'inde o soruna çözüm sanki yok gibi geliyor bana.
Kenarlar da kovalamıyor çünkü.
Evet.
Yani tek bir kişi üzerinde kaldı.
Nwakaeme ve Gervinho da gelmiyor.
Hiç gelmiyor.
Evet.
O kanatlar da gelmeyince
Tamam, Cornelius önde baskı konusunda sana bir avantaj getirecek. Hani onu iyi yapacak olan bir oyuncu ama onu açtıktan sonra yine o sorunlar yaşanır.
bence Bakasetas da çok geçen sezon istatistiği vardı zaten. Tüm Süper Lig'deki tüm ofansif orta sahalar arasında açık farklı en çok savunma hamlesi yapan, en çok tackle yapan, hava topuna çıkan, en çalışkan 10 numaraydı.
Hı hı.
Ama ne olursa olsun Berat Hamşik'i çok taşımak zorunda kalıyor.
Zaten Berat herkesi taşıdı bu maçta.
Kanatlar da gelmeyince. Evet.
Biraz da aslında orada kırılgan kaldı. Yani Bakasetas da bir yere kadar müdahale edebiliyor.
Evet. Ya Bakasetas zaten ön alanda baskıyı sağlıyor da
Aynen.
Aynen.
hem kanatlar hem Nwakaeme ve Gervinho gelmiyor. Hem Hamşik temposunu henüz kazanamadı. O zaman Berat tek, işte belki Dorukhan olsa yine orada Berat'ın yanında da bir kesici
Ha.
İşte ama o bir avantaj sonuçta Dorukhan olacak belli bir noktada.
olur yani. Evet.
Öyle gözüküyor. Yani o yüzden ben
Uzun vadede net.
Evet
iyi bir hamle olarak gördüm Trabzonspor'un yaptığı hamle.
Bence de.
yani inşallah zaten Abdullah ha.
Bir iyi hamle de şu abi, çok pardon, Bakasetas'ı satmaması oldu. Önemli teklifler aldı Bakasetas.
Tabii tabii. Ya o zaten Abdullah Hoca'nın yani direkt Abdullah Hoca transferi diye hatırlıyorum. Yani devre arasında direkt hocanın istediğiydi. Yine Dorukhan da aslında Abdullah Hoca'nın özellikle yani çok top kaptırmaya meyilli ama top kazanma konusunda Türkiye'deki yerli futbolcu arasında en iyi, topu kazanma hızı konusunda en iyi oyuncu olarak hep nitelendirdi. O yüzden çok değer verdiği bir oyuncu Dorukhan. Onu Beşiktaş'ta öyle kullanmaya çalıştı aslında. Şimdi Trabzonspor'da da bir şekilde artık forma girip ilk 11 seviyesine geldikten sonra onun özelliğini kullanmayı çok isteyecektir. Belki işte o zaman o sorun hakikaten bir çözüme ulaşabilir. En azından belli bir seviyeye kadar çözüme ulaşabilir. Dorukhan'ın o çabukluluğu, topu hemen tekrar geri elde edebilme ya da boşta kalan topu anında saldırabilme özelliğini, tabii bunu ne kadar koruyor şu anda o sakatlık ve uzun süre maç oynama eksikliğinden sonra. Ama yine de o anlamda bir vaat ettiği bir şey var Dorukhan'ın.
Kesinlikle öyle.
Dorukhan'la ilgili Abdullah Hoca'nın Beşiktaş'ın başındayken basın toplantısında ilginç bir açıklaması olmuştu. Bir öz eleştiri gibi bir şey yapmıştı. Başakşehir'e alabilirdik, almadık. Belki hata yaptım, burada daha iyi oldu. İlk defa işte Beşiktaş'ta birlikte çalıştılar.
Hı hı.
Başakşehir'de bu aşırı topa sahip olan pas oyunu oynatırken Dorukhan'ın o işte top kayıpları belki de problem olacak deyip Eskişehir'den almıyor hoca.
Evet.
Almıyor ama Beşiktaş'a gidince de beğeniyor. Yani belki de keşke alsaymışım dedirtiyor. Şimdi Trabzonspor'a da aldırdı bu sefer.
Aldırdı.
Başakşehir'e aldırmamıştı ama Trabzonspor'a aldırdı. Ben de hem beklerde, sol bek de oynayabilir yani. Geçen sene bir Gençler Birliği deplasmanı oynamıştı mesela. Çok iyi oynamıştı.
Aynen.
Beklerde de oynayabilecek. Berat'ın yanında kesici olarak da bazen mesela zorlu rakiplere karşı Avrupa'da inşallah devam ederse mesela Berat Dorukhan yapıp belki de ikili de oynayabilir. Yani tam piyango oldu. Yani yerli avantajını da sağlıyor bu üç yerli oynatma zorunluluğundan dolayı. Tam piyango transferi oldu bence de.
Bir de ekstra şunu da altını çizmek lazım. Duran top organizasyonlarını da Trabzonspor'un hazırlık kampından beri dikkat ediyorum.
Evet, değil mi?
Duran top organizasyonlarını çok iyi çalışmış. Yani tabii
İki tane öyle attı zaten. İki gol öyle geldi.
yani ayağına hakim futbolcu olunca tabii bunu çalışmak daha keyifli hale geliyordur ama Abdullah Hoca'nın özellikle kafa yorduğu konulardan bir tanesidir yani.
Yayında bir de ben tereddüt etmiştim.
Şu anda elinde çok o anlamda verimli bir kadro da var.
Ben o şimdi tam öyle altı pasın ortasında kümelenme olayında Türkiye'de çok böyle sık, yani doğru organizasyon yapılamadığını hep düşünürüm. Yayında da söyledim o gün maç esnasında. Ya dedim şundan dedim bir hayır görmedik şu ana kadar dedim. Tak <laughs> ondan sonra goller geldi. Ama evet yani onu ya doğru bir şekilde açıl, çünkü sadece ön direk yapmadı. Bizde çünkü hep onu ön direk yap. O kümelenme olur, orada bir ön direk organizasyonu yapmaya çalışırsın. Şimdi Gökhan'ın yoksa da çok fazla yapamazsın onu Gökhan Gönül'ün.
Caner Gökhan iki.
Yani o yüzden hiç bundan sonuç alamıyoruz dedim ama onu sadece ön direk odaklı çalıştırmamış işte Abdullah Hoca.
Evet, birkaç hamle yaptı.
Birkaç tane direkt kaleye vurdu bir tanesinde Bakasetas. Bir tanesinde ön direk, bir tanesi arkaya doğru, bir tanesi direkt ortaya doğru, bir tanesi daha böyle bir kavisli. Yani birkaç alternatifle beraber yapmış. Hakikaten bu sene Trabzonspor bir de Cornelius'la gelirse yani duran topların en tehlikeli takımı olacak.
Yani o orta saha yükünü paylaştırabilirse eğer, yani benim izlediğim kadarıyla, anladığım kadarıyla orta saha yükünü bir şekilde iyi bir dengede tutabilirse ve işte Gervinho gibi hani zaman zaman sakatlık problemleri olan Yani doğruya doğru. Onun da devamını sağlayabilirse Trabzonspor özellikle kendi evinde herkesi çok çok büyük sıkıntılar yaratabilir.
Aynen. Aynen.
Ben genelde yani şampiyonluk mücadelesi vereceklerini düşünüyorum. Deplasmanlarda da. Çünkü mesela Gervinho gibi oyuncular da deplasmanlarda da çok etkili oluyor.
Tabii.
Topsuz koşuyu atabilen. Mesela dört büyük takım arasında bir oyuncu var. Diğer üç rakibinde yok. Gervinho yok diğer üç rakibinde. Topsuz gol koşusu atabilen başka bir oyuncu yok. Mesela Larin var biraz. Onyekuru'yu almış olsaydı mesela Galatasaray belki Onyekuru da olabilirdi.
O da Olympiakos'a gitti galiba değil mi?
Hani evet, Olympiakos'a gitti. Hani böyle çok yetenekli oyuncular var. Topu ayağına alınca işte Mesut gibi, Pelkas gibi veya işte Galatasaray'da Arda, Kerem gibi vesaire. Ama Gervinho gibi delici topsuz gol koşuları atan o ikinci forvetliği bu kadar iyi yapan başka bir oyuncu yok. Yani biraz Larin var. Ama onun dışında
Bir de yani benzer bir Nwakaeme'si de var.
ya Nwakaeme topla da yapıyor.
Tabii.
Topla da yapıyor. Yani benzer derken ondan bahsediyorum zaten.
Ama Hamşik bir gün şey yapabilir yani 2-3 maç sonra yeter artık hani <laughs> yeter artık geldim pas kanalına ver artık şu topu diye bir delireceğim. Molde maçında bir ara bir şey oldu çünkü.
Ya orada anlaşacaklar artık yani.
<laughs>
Hamşik'in de tabii oynama kapasitesi, oynama arzusu ve isteği çok önemli. Hani kendini takıma adamışlığı.
Daha ilk maçta o anlamda iyi gözüktü. Hani inşallah sürekli sağlarsa
Yani ben yani mesela ondan da biraz korkuyordum. Çünkü son yaptığı transfer hamlesi biraz ona yakın bir hamleydi.
aynen.
Önemli olan kendini vermesi ama burada o taraftarla beraber onu alacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü o da taraftardan beslenen bir oyuncu.
Beslenen. O Napoli taraftarı hep itmiştir. Hani o şeyi var hakikaten dediğin gibi.
Evet. Abi Napoli taraftar herkesi itiyor. Bizi bile ittiler yani orada.
Herkes iter <laughs> yani.
Yerler <laughs> sokakta, statta her yerde itildik orada yani.
Ben çıksam ben de top oynarım diye. <laughs>
Peki kısa bir ara rica ederim.